Evet, Camdaki Kız dizisinin Hayri karakterini oynayan Cihangir Ceyhan'ın nasıl öleceğini, yani filmin sonunda nasıl öleceğini sizlere bugün anlatacağım. Zaten film bu hafta içerisinde final sahnesini çekiyor. Zaten final sahnesi çekildi. Hatta oyuncular yemek eşliğinde bir davetle final sahnesini izlediler. Bizden önce izlediler. Şimdi biz de final sahnesini bu hafta göreceğiz. Şimdi Hayri'nin ölümü şu şekilde gerçekleşecek. Nalan'ı ve Türkan'ı terk edip Laz kızına gittikten sonra tutkulu bir aşk yaşayacak Laz kızıyla. E tabi bu aşk dizide gösterildiği gibi öyle romantik ve masum olacak ki, yani bu şekilde olmasına rağmen Hayri de içten içe Nalan'ı ve Türkan'ı özleyerek yaşamına devam edecek. Yani aşkını o şekilde yaşayacak. Tabi Laz kızına gidip ben senden ayrılmak istiyorum diye bir teklifte bulunacak. Ama Laz kızının da şimdi deli dolu bir tarafı olduğu için bu durumu öyle sıradanlaştırmış gibi veyahut da hiçbir şey olmamış gibi davranmayacak. Hayri'nin bu isteğini kabul etmeyecek. Hayri'nin bu isteği karşısında e, sinirden, öfkeden deliye dönerek eline kaptığı gibi bıçağı Hayri'nin böğrüne e, saplayacak. Şimdi o arada da Hayri ölecek. Yani ölümü bu şekilde olacak. Yani ölüm her ne olursa olsun Laz kızın elinde olacak. Bıçakla öldürecek. Yani kısacası Hayri toprağa, Laz kızı cezaevine, Nalan ve Türkan mutlu bir yaşantının kendisini yaşayacak. Evet. Hayri'nin ölümü de bu şekilde gerçekleşeceğini ben size anlattım. Zaten bu hafta içerisinde de tamamıyla sezon pardon e, final sahnesi yayınlanacak. Final sahnesinde de zaten gördüğümüz gibi Nalan delirecek. Laz, Hayri Laz kızına gidecek. Sonra Hayri Laz kızından ayrılmak istediğinde Laz kızı onu öldürecek. Evet. Bugün anlatacak.